Şimdi %2 barajı olanlara 707 lira verilecek ikramiye sözleşme, toplu sözleşmesi de ikramiye göre. %2 değilse o zaman 250 lira verilecek 3 ayda bir. Allah aşkına ya. Ya kendi, ya o da memur, o da memur. Aynı işi yapıyorlar. Farklı sendikalardalar. Sen o sendikadan istifa et. Yandaş sendika var. Bak oraya geç. Oraya geçersen 707 lira alacaksın diyorlar. Bu demokrasiye aykırıdır. Ahlaka aykırıdır. Erdeme aykırıdır. İnsan haklarına aykırıdır. Devlet bilinçli olarak aynı işi yapanlar arasında ayrımcılık yapamaz. Dolayısıyla bir konu daha var burada. Bir konu daha var. Sendika kuramayanlar da var. Mesela polisler sendika kuramıyorlar, savcılar, hakimler, infaz koruma memurları, onlar sendika kuramıyorlar. Onlara bu verilmiyor. Niçin? Onların sendikası yok diye. Yani açıkça onlar cezalandırılıyorlar. Buradan polis kardeşlerime de sesleneyim. Düzgün namuslu çalışan hakim kardeşlerime de, savcı kardeşlerime de sesleneyim. İnfaz koruma memurlarına da sesleneyim. Sizin hakkınızı teslim edeceğiz. Sizin adaleti sağlayacağız. En ufak bir endişe duymayın. Kazanacağız, kazanacağız. Hiç endişe etmeyin. Şimdi gelelim son duruma. Son günlerde yaşadığımız tabloya geleyim. Herkesin anlayacağı bir dilden özetlemeye çalışayım. Sevgili halkımızın da dikkatle dinlemesini isterim. Önce soru. Önce düzmece bir dava açtılar mı? Evet, açtılar. Sonra saray bu mahkemeye müdahale etti mi? Evet, etti. Asla çıkmayacak, çıkarılamayacak bir kararı bu mahkemeden çıkardılar mı? Evet, çıkardılar. Her şeyi gizli kapaklı değil. Her şeyi alenen yaptılar. Herkesin gözü önünde yaptılar. 85 milyonun önünde adaleti açıkça katlettiler. Bunu bütün vatandaşlarımın, sağcısı, solcusu, ortacısı, başı açığı, başı kapalısı, dünyanın neresinde yaşıyorsa, Türkiye'nin hangi coğrafyasında yaşıyorsa bütün vatandaşlarımın da bu adaletsizliği bilmesini isterim. Bir de bunlar olurken malum sarayın bir de fotoromanı var. O da başka bir pisliğin içinde. Bir bakıyoruz o da cesaretlenmiş, konuşmaya başlıyor o da. Efendim neymiş? 16 milyon insanın sevgilisini görevden alacakmış beyefendiye bakın. Sen kimsin? Ekrem İmamoğlu kim? Sen Ekrem İmamoğlu'nun tırnağı bile olamazsın.
Ekrem İmamoğlu'nu adını ağzına alman için önce ağzını bir yıkayacaksın. Önce ağzını bir yıkayacaksın. Sen kim? Dediğim gibi Ekrem İmamoğlu kim? Sen kendini nasıl onunla kıyaslarsın? Sen atamayla gelmişsin. O seçimle gelmiş. Senin ne haltlar işlediğini ben biliyorum. Ben gayet iyi biliyorum. Senin neler çevirdiğini de biliyorum. Bak, kripto dolandırıcıları senin yanında. Mafyaya haber uçurmak senin görevin. Uyuşturucu baronlarıyla fotoğraf çektirirsin. Kirli paranın da bir numaralı adamısın. Ben bunları bilmiyor muyum? Tamamını biliyorum. Söyledim, yine söyleyeyim. Herkes duysun. İmamoğlu dedim. İmamoğlu size büyük lokmadır. Boğazınıza takılır, boğulursunuz. Boğarız sizi, boğarız. Boğarız sizi. Neyse, biz gene sürece dönelim. Dava zaten düzmeceydi. İstedikleri gibi karar çıkaramayacakları önce gördüler. Sonra o hakimi malum sürdüler. Görevden aldılar, başka bir yere sürdüler. Onun yerine sarayın tercih ettiği, iradesini saraya ipotek etmiş, yargıçlık cübbesi giyen ama asla hakimlik statüsü olmaması gereken bir kişi oraya oturttular. Sen kararı vereceksin dediler. Karar sarayda yazıldı, o da kararı okudu. Kararı okurken savcı da orada yoktu. Hakim, savcının olmadığı bir ortamda zaten karar okuyamaz. Ama hakim hakim değil ki. Hakime talimat verilmiş. Böyle yapacaksın diye. O da gereğini yapıyor. Tabii bu duyulunca millet delirdi. İnsanlar isyan etti. Vallahi de delirdi millet, billahi de delirdi. Ve isyan etmeye başladı. Bu kadar adaletsizlik, bu kadar hukuksuzluk olmaz diye.